Hepinize merhaba arkadaşlar. KC Akademi'nin yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz.
Demeyeceğiz tabii, neyin peşindesin? Böyle bir şey demeyeceğiz. Öncelikle KC AKADEMİ değil, KC AKADEMİ sevgili öğrencim. Bir de öyle garip garip girişler biz hiç yapmıyoruz. Yani falan böyle girişlerimiz yok.
Peki hocam.
Nasılsın sevgili öğrencim? İsmini söylememde bir sakınca var mı?
İyiyim hocam. Siz nasılsınız? Deniz Karakülah.
Oha, benim söylememde bir sakınca var mı dedim. Sen direkt <laughs> bütün GBT'ni sundun. Tebrik ediyorum seni. Harikasın. Şimdi bugün böyle kısa kısa bir şeyler yapalım dedik. Epeydir çocuklardan uzaktayız biliyorsun. Hem onlar bir ısınsın hem de gerçekten de ihtiyacı olan arkadaşlara böyle ters köşeleri kısa kısa anlatalım istedik sevgili Deniz öğrencimizle.
Peki hocam.
Deniz'im şöyle bir şey yapalım dedim. Şunu çok soruyorlar bize. Hep karıştırıyorlar. Bu yapım eki çekim eki zamanında hatırlarsın. Şu iyi eki muhabbeti vardı ya. Aslında bu hem hal eki olarak karşımıza çıkabiliyordu. Bunun peki diğer adı neydi ya? Ben hep unutuyorum. Harikasın, sen de unutuyorsun herhalde.
Hmm.
Buna ne diyorduk baba?
Evet hocam.
İyi halinin diğer adı belirtme. Çok iyisin ya. Diğer adı şu gösterme.
Tam da dilimin ucundaydı. Böyle.
Aferin ha, iyi hatırlıyorsun.
Evet evet.
Şaka bir yana iyi ki yapmışız buna. Bak sen de unutmuşsun, güzel olmuş. Şimdi belirtme, gösterme, durum eki şeklinde karşımıza çıkıyor. Şimdi burada iki şekilde karşımıza çıkıyor. Adam sana evi gördü diyecek. Bir de evi güzel diyecek. Burada şunun altını çizecek sevgili öğrencim. Diyecek ki evi gördü'deki şu i'nin görevi ne diye soracak sana. Cümleyi okumazsan çok rahat patlayabileceğin bir soru tipi.
Hı hı.
Burada sence şuradakinin görevinin biz hal eki olduğunu nereden anlayacağız? Nasıl anlayacağız?
O evi gördü diyor. Bunda onun evi güzel anlamında.
Heh, harikasın. Ya ben şüphelendiğim kelimenin başına benim, senin, onun, bizim, sizin, onların koyarsam her zaman için neyi bulurdum? Hatırlar mısın? İyelik ekini buluyordum.
İyelik eki olup olmadı.
Hatta şu mantık yapmıştık ya, şu olayı hatırlıyor musun şu iyiyi? Mesela iyelik ekindeki mantığımız neydi? Mesela iyelik kelimesinin kökü neydi? Mesela iyelik kelimesinden yürüyelim.
Neydi?
İyelik kelimesinin kökü ne? İye.
Hı.
İye eski dilde ne demekti? Kalıp olarak ait, sahip anlamı katardı değil mi?
Ona ait.
İyelik ne demek? Aitlik, sahiplik anlamı katıyor.
Aitlik.
Hatta şöyle bir şey yapmıştık ya, sana hatırlıyor musun mesela? Şey demiştik hatta, böyle aklınızda kalsın diye bir düz mantık söyleyelim demiştik. Türkiye mesela. Bak, Türkiye gibi oradan geliyor.
Türklere ait yer.
Veya Selimiye Camii.
Selim.
Selim'e ait.
Hı hı.
Yani adam kendi adına yaptırmış. Süleymaniye Camii. Süleyman kendi adına yaptırmış mantığından yürüyorduk.
Süleyman Camisi.
Hatırlıyor musun? O geyikten yürüyebiliriz.
Evet hocam.
Burada yine aynı mantıktan hareketle mesela adam sana evi gördü dediğimde onun evi gördüğü tarzı bir şey oluyor mu baba?
Yok.
Olmuyor. Şüphelendiğin kelimenin başına sadece onun koymak yetmiyor. Cümleyi okuyacaksın. Onun evi gördüğü olmuyor. O zaman buna ne diyeceksin?
O evi gördü.
Aynen. Buna iyilik demeyeceğiz baba. İyi hali şeklinde ne yapacağız? Son anda döndük. İyi hali yani belirtme gösterme durum eki diyeceğiz. Evi güzel dediğimizde ne yapacağız?
Onun evi güzel.
Onun evi güzel cümleye uyuyorum bak. Onun evi ikisinde de oluyor dikkatini çekiyorsa. Burada olmadı. Cümleye, burada onun evi güzel cümleye olduğu için buraya ne diyeceğiz sevgili öğrencim? İyelik eki diyeceğiz. Burada en önemli unsurlardan bir tanesi cümle içerisinde bize ciddi bir şekilde ters köşeler yapabiliyor. Ona dikkat edeceğiz. Mesela Ali'nin kapısında tamlamalarda falan bu özelliği mutlaka kullan. Çünkü çoğu öğrenci bilmediği bir şey daha söyleyeyim. Çoğu öğrencinin bilmediği. İyelik ekinin diğer adı tamlanan ekidir baba. Mesela iyelik burada aslında ne? Aynı zamanda tamlanan eki. Korhan Hocam tamlanan eki neydi? Hemen onu bir hatırlatalım. İğrenç bir klasik bir tamlama yazdım ben buraya. Ali'nin kapısı dediğimde. Sol taraf neydi her zaman için?
Kimin kapısı oluyor?
Ya sol taraf neydi her zaman için? Tamlamalarda. Tamlamalarda.
Tamlayan.
Ya sen nasıl bir kralsın? Aferin bak, doğal yaptık bir anda, ne soracağım hiçbir şey bilmiyorsun ama çok iyi gidiyorsun şu ana kadar. Sağ taraf neydi?
Tamlanan.
Tamlanan. Hatta bunu unutmayın diye ne yazın demiştim ben deneme sınav kitapçığının üzerine? Yanan yazın demiştim. Soldan sağa doğru okuyun demiştim değil mi? Bak sol taraf tamlayan, sağ taraf tamlanan mantığından hareketle. Ha, peki burada tamlayan ekimiz hangisi?
Ali'nin'deki in.
Aferin, yemedin ters köşeyi. Buradaki ne kaynaştırmadır çünkü in tamlayan ekidir. Tamlayan ekin diğer adı neydi? Az önce bir öğrencimiz daha sormuştu, hatırlar mısın? İlgi ekiydi baba, unutma.
Hı hı.
Peki tamlanan eki burada hangisi? Yine bir ters köşe var, dikkat et.
I.
Aferin, bunu da yemedim. Buna da sığ diyorlar genelde. S kaynaştırmadır, I'dır burada tamlanan ekimiz. Değil mi? Yani kalıp olarak tamlanan ekimiz budur. Tamlanan eki de aynı zamanda ne ekiydi? 38. yazışım iyelik ekiydi.
İyelik.
Bu seni çok güçlendirecek. Yani sen iyelik eki ararken tamlamalara bakman fazlasıyla yeterli sevgili öğrencim. Ali'nin kapısı dediğimde bak. Burada yine aynı mantıkta Ali'nin kapısını derse şunu nasıl böleriz? Bunu da anlatalım, bitirelim. Kelimenin köküne kapı.
Kapı.
Kimin kapısı? Onun kapısı dediğimde ilk gördüğün ı her zaman için nedir?
S kaynaştırma değil mi?
İyelik ekidir, unutma. Arda arda olursa harikasın. S'de kaynaştırma. İkinci gördüğün ı, N yine kaynaştırma.
O da kaynaştırma.
Her zaman için nedir? Durum ekidir baba. İyi halidir yani. Bak buna çok dikkat edeceğiz. İki tane arda arda gelirse de ilki iyelik eki, ikincisi durumdur. Böyle ayrı ayrı karşımıza çıkarsa onun evi gördüğü olmadığı için hal ekidir, durum ekidir. Onun evi güzel olduğu için de iyelik ekidir. Var mı anlamadığım bir yer?
Yok hocam.
Böyle kısa kısa böyle milletin takıldığı yerleri anlatmaya devam edeceğiz eğer talep gelirse.
Sağ olun hocam.
Kendinize iyi bakın canlar. Görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın.
Öyle şeyler demiyoruz.